Değerli misafirler, Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden inşaat sektörünü ve marka şehrimiz İstanbul'u bir üst seviyeye taşıyacak yeni projeleri hayata geçirmek adına Dumankaya İnşaat ve Al Mazaya Grup arasında imzalanan işbirliğinin detaylarının paylaşılacağı toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Fortune 500 Türkiye listesinde en hızlı yükselen 5. şirket olan Dumankaya, GfK Türkiye tarafından düzenli olarak yapılan marka bilinirliği araştırmasının 2013 yılı sonuçlarına göre bilinirlikte ilk akla gelen iki markadan biri, marka cazibesinde ise en beğenilen marka oldu. Dumankaya.
Kıymetli misafirler, şimdi de bu işbirliğiyle birlikte Türkiye'de inşaat sektöründe yaşanacak değişimin baş aktörlerinden Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Barış Dumankaya'yı imzalanan işbirliği anlaşmasının ülkemiz inşaat sektörü için ne kadar önemli olduğu ile ilgili bilgileri paylaşacağı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, Kuveyt'ten gelen değerli misafirlerimiz, Kuveyt ve Orta Doğu basınının değerli temsilcileri, bu önemli günde bizleri yalnız bırakmayan sayın konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz.
İstanbul gerçekten yükselen bir yıldız. Yabancıların talebinden biz bunu anlıyoruz. Zaten Türkiye'ye bir yabancı ortak geldiğinde kısa vadeli bakıp ve çok kısa vadede kazanıp gidecekse zaten Türkiye'ye ben geleceklerini bile zannetmiyorum.
Actually, last month's figures has shown that I think it was like 7.5% decrease in the sales of real estate in the Turkish market. But depending on the political situation, you're going to have ups and downs in Turkey or in Qatar or in Dubai.
Müthiş ya Cem Bey.
Şimdi tabii cevap çok politik oldu ama ben Uğur Bey'le devam edelim. Bence öyle yapalım.
Ben inanıyorum ki bizim anlaşmamızdan sonra başka Körfez şirketleri yine Türkiye'deki başarılı şirketlerle görüşecekler, başka anlaşmalar da yapacaklar.
Dubai'ye gittim, kendilerini gördüm, kendileri bizi gördü. Bayağı bir görüşmeler oldu, Kuveyt'e gittik. Ve sonunda anlaşmayı imzaladık.
في علاقاتهم مع بعض. طبعا احنا كشركة مزايا ندخل الأسواق بعد دراستها اللي تحمي استثماراتها وتشجع على الفرص فيها.